Efendim merhabalar, nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Yolunda olmayan her şey de yoluna girsin. Temennim tamamıyla bu. Son zamanlarda izlediğim filmler arasından sevdiklerimi sizinle paylaşmak istedim. Özlemişsinizdir siz benim önerilerimi. Ha? İlk filmimiz Fight Club. Tamam şaka. İlk filmimiz Esaretin Bedeli. Tamam şaka. İlk filmimiz Joker. Tamam şaka. İlk filmimiz Benedict Cumberbatch ve Olivia Colman'ın karşılıklı döktürdükleri Güller. Modern bir Güllerin Savaşı uyarlaması olan film, dışarıdan iyi, tatlı görülen bir çiftin adam işten ayrıldıktan sonra kaosa dönen ilişkilerini anlatıyor. Ama ne kaos! İzlerken hem kahkaha atıyor hem de filmin tüm kadrosunu hayranlıkla izliyorsunuz. Böyle sevdiğiniz iki tane oyuncunun tiyatrosuna gidersiniz ve onları neden sevdiğinizi anlarsınız ya. Tam olarak öyle bir film ve benim için yılın en iyi filmlerinden birisi. İkinci filmimiz ise Together. Bu da bir ilişki filmi. Hatta bu da biraz toksik bir ilişki filmi ama biraz değişik. Travmalarla mücadele eden bir erkeğimiz ve utanmasa ona bakıcılık yapacak bir kızımız var. Bunlar yeni bir yere taşınıyorlar. Bir süre sonra da bedenleri birleşmeye başlıyor. <laughs> Evet, gerçekten de bir bedende iki kişi olmaya doğru ilerliyorlar. Ayrılmaya kalkıştıkları vakit her şey daha da korkutucu hale geliyor. Body horror yani beden korkusu üzerine yapılmış ilgi çekici filmlerden biri ama böyle çok aman aman ekrana bakamayacağım ben bir sahnesi yok. Temiz film, komik film, gerilimli film, afiyet bal şeker olsun. Biraz da araya aksiyon sıkıştıralım. Bu Siyah Kuğu ve Bir Rüya İçin At gibi izlerken duvardan duvara çarpıldığımız filmlerin yönetmeni Darren Aronofsky gitti bir aksiyon filmi çekti. Hani izlerken hiç Aronofsky filmi gibi gelmiyor. Ama film kendi başına çok ama çok keyifli film. Eski bir beyzbol oyuncumuz var. Sevgilisiyle tatlı tatlı takılıyorlar. Kapı komşusu da buna kedisini emanet ediyor. Hani ne olabilir ki? Bu kedi yüzünden adamımız bir anda kendisini çatışmaların, mafyatik koşuşturmacaların ve çevresindeki herkesin hayatta kalmak için savaş verdiği bir maceranın ortasında buluyor. Filmde bir kedi var, çıldırırsınız. Kafa dağıtmalık güzel film Caught Stealing. Son zamanlarda izlediklerim arasında çok sevsem de bir türlü hak ettiği ilgiyi bulamadığını düşündüğüm bir film var. Bir Çin filmi. Çok ama çok genç bir yaşta beyin felci geçiren Liu bir hayali gerçekleştirmenin peşinden koşuyor. Sınırlarını aşıyor, ait olduğu tüm kalıpları yıkıyor ve ne olursa olsun yine bir şekilde hayata tutunmanın, bu benim kaderim diye oturmamanın sihrini keşfediyor. Bu filmin Letterboxd'de yazan tagline'ını çok seviyorum. Kaderi kabullenme, baharın manzarasını kabullen. Ve son olarak da bir belgesel önerim.
Oscar'larda da bu sene en iyi belgesel ödülünü kazanan No Other Land. İsrail yamyamları Filistin'de bir köyü işgal altına alıyorlar. Filistinli bir aktivist ile İsrailli bir gazetecinin de yolları kesişiyor. Bu ikili üzerinden de biz bu soykırıma sarsıcı bir bakış atmış oluyoruz. Evet, yavaş yavaş özlem gideriyoruz. Bana iyi geliyor. Hepimiz halimizden memnunsak ne mutlu. Bu filmlerden izledikleriniz olursa yorumlarda yazın, konuşalım. Merak ediyorum siz neler düşünüyorsunuz ama cidden yazın. İlle filmi izlemiş olmanıza gerek yok. Öylesine de yazın. Özledim çünkü. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.